Merhaba arkadaşlar. Ben Şuraece. Bugün size odamı tanıtacağım. İlk önce buradan başlayalım. Burada duvar süsüm var. Kız ve bir kuğu var. Burada beşik var. Ondan sonra bir şey, neydi bunun adı? <laughs> Dondurmacısı. Dondurmacı. Burada bir sürü oyuncak dolu. En alt katında bayağı bir var kesin. Öyle biliyorum. Burada lol bebek var. Şimdi bir lol bebek. Sonra Elsa. Bir Barbie bebek. Ama bir dondurma şeyi gördüm. Burada dursun. Başka. Şunlar iki sanki. Aynı saçlar. Bu kutumuz böyle. Sonrakinde ayıcık var. Ondan sonra bir bebek var. Bu konuşan bebek. Neydi onun adı? Hep baykuş. Sonra arkasında örgülü bebek var ve bir tane de böyle bir bebek var. Diğerinde size çok var demiştim. En ağırı bu. Bakın. Burada unicorn popit var. Ondan sonra bir kesme tahtası. Şurada mıydı? Şurada daha deminki gördüğünüz Enes Surprise'ın şeyi galiba ya yoksa bir tane daha vardı, kayboldu. Şöyle koyuyorduk. Dursa. Gece karanlıkta bunu açıp ben uyu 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 uyu. Ay, söyleyemedim işte. Ay, bunu neyse. Popitlerim var işte ama bu yırtık popit. Nedense ben yırttım. Zaten yırtık çıkmış. Yok, içi boş. Yok. Ocak var. Benim eski kaşık şeyim. Bakın. Kaşık nasıl koyuluyorsa içine sığar. Alıyor.
Bir şey çıktı. Neyse. Ötekilerde zaten kaşık ve bir tane bir şey. Ondan üçünü bir araya götürebilir miyim ki? Şunları al. Eşik müsaade et. Git. Sen de gel. Sen git. Şimdi neredeydik? Şuraya. İzleyin. Burada bir Atatürk'ümüz var. Burada da resmi var. Annemin ve benim ve babamın resmi var. Ama babam gelmemiş. Burada iki tane dolu kumbaralar var. Bu ağır, bu değil. Burada bir renkli bir şey. Rüzgar gülü, bir tane de bayraklı. Yani yıldız ve ayı. Sonra burada şura Ece yazıyor. Araba var, kalpler, şey. Ondan sonra aynı diyeyim. Kalp var, kelebek var, araba var. Ondan sonra onları anlatmıştım aslında. Ayıcık var, kurdeleli. Yine kalp, şey. <coughs> Kelebek. Ve nedir buna? Kirpi ve bir böyle binen sallanan atlar var. Şimdi anne gelsene buraya. Burası gösterilecek. Burada takı toka var. Bakın bir sürü toka var. Burada şeyler var, bilezikler. Ben gördüm ya. Saat. Bir tane daha var. Buradan böyle ayırıyorum. <laughs> Onunla annem öyle ayırıyor. Burada işte böyle tokalar var ama sen koyalım, koyalım. Burada güzel bir çantam var. İçinde bir şey yok. Ama en alttakinde göreceksiniz bir sürü kağıt parçaları var. Ben onlarla yapmıştım. İçi böyle simsiyah bir şey yok.
Burada taçlar var. Ondan sonra burada yatağım var. Burada bir köpüş var. Köpüş mü denir artık neyse. Kahküllü bir bebek var. Yine bu da konuşuyor.
Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Burada yatağım var işte. Unicornlu işte böyle bir şey. Ve bebek kızı aynı şunlara benziyor. Burada bir kelebek var. Yine bir kelebek. Kalemlerim var. Okulda şu var vermişlerdi. Yani çam ağacı var. Kuzenlerim. Ve dolabım var. Dolabımın içi böyle. Burada bir ay ne bunun adı? He, ne olacak? Bir tane hırka giyiyorum. Bu da bir işte yağmurluk. Elbise. Okul unicornlu var. Okul eşyalarım. Yelek ve uzun kollu. Burada işte kısa kollular var. Burada da böyle en üstte üst kısa kollularım var. Altta şortlarım var. Burada da şeylerim var. Üst uzun kollu üstlerim var. Burada da yine aynıları var. Pijama ve okulda giydim şeyler var. Bu da benim halım. Kalpli. 3 tane kalp var. Sanki seksek. Bakın. Oy. En sondaki şu şey. Burada da avizem var. Bakın. İstiyorum. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.